Merhaba çocuklar, uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Bugünkü dersimizde ondalık kesirleri yaklaşık değere yuvarlamayı ve ondalık kesirlerle çarpma işlemi yapacağız. Ondalık kesirleri yaklaşık değere yuvarlamadan önce ondalık kesirlerle ilgili basamak kavramını ve çözümlemeyi önce bir hatırlayalım. Elimizde sekiz yüz altmış dört tam binde beş yüz yirmi yedi gibi bir sayı varken bu sayının basamakları ekranda görüldüğü gibi virgülden sağa doğru ve virgülden sola doğru gidiyorduk hatırlarsanız. Virgülden sol, sola doğru dört birler basamağında, altı onlar basamağında, sekiz ise yüzler basamağında. Virgülden sağa doğru gidersek beş onda birler basamağında, iki yüzde birler basamağında, yedi ise binde birler basamağında. Şimdi biz sekiz yüz altmış dört virgül binde beş yüz yirmi yediyi çözümlerken her bir e, buradaki her bir sayı değerini e, bulunduğu basamakla çarpıyorduk. Mesela sekizden başlıyoruz, en büyük basamaktan. sekiz yüzler basamağında olduğuna göre sekiz sayısını biz yüz ile çarpıyoruz. on üzeri iki yüz demekti. Hatırlarsanız dönem başında üslü sayılarda görmüştük. altı sayısı onlar basamağında olduğuna göre on ile çarpılıyor. dört sayısı birler basamağında olduğuna göre bir ile, yani on üzeri sıfır ile çarpılıyor. beş sayısı onda birler basamağında olduğuna göre onda bir ile çarpılıyor. iki yüzde birler basamağında olduğuna göre yüzde bir ile çarpılıyor. yedi ise binde birler basamağında olduğuna göre binde bir ile çarpılıyor. Şimdi iki tane örneğimiz var. Bu iki tane örnek üzerinde biz e, yaklaşık değere yuvarlamayı göreceğiz. Şimdi yaklaşık değere yuvarlamak ne demek? Niye bir sayıyı biz yaklaşık değere yuvarlarız? Önce onun üzerinde düşünelim. E, Diyelim ki bir markete gittiniz. Markette e, siz iki lira verdiniz. E, rafta o sizin almak istediğiniz e, çikolatanın üzerinde diyelim ki bir lira doksan yedi kuruş yazıyor. Yani bir lira doksan yedi kuruş yazıyor. Siz iki lira verdiğiniz zaman marketçi size üç kuruş verecek diye beklemezsiniz. üç, o üç kuruş orada önemsiz bir değerdir. Ya da iki lira bir kuruş yazsa marketçi sizden bir kuruş vermenizi beklemez. Bu şekilde biz önemsiz olan teferruatı atarak geriye e, biz e, daha önemli virgülden sonraki daha önemli basamakları tutuyoruz. Diğerlerini ise atıyoruz.
Soruda bizden hangi basamağa kadar kalması gerektiğini, hangi basamaktan sonrasının atılması gerektiğini bize muhakkak ifade eder. Biz o soruya göre değerlendiriyoruz bunu. Şimdi ilk örneğimiz diyor ki yirmi üç tam binde dokuz yüz altmış sekiz sayısını yüzde birler basamağına yuvarlayalım. Bakın yüzde birler basamağı altı. Yüzde birler basamağına yuvarlayalım demek benim istediğim en küçük basamak altı. Ben altıdan buradaki yüzde birler basamağından daha küçük bir basamak istemiyorum demek. O zaman biz sayımızı yazarken yani yirmi üç virgül burada onda birler basamağı ve yüzde birler basamağı olacak. Yani biz binde birler basamağını atacağız. Ama binde birler basamağını atarken biz şuna bakıyoruz. Binde birler basamağı acaba beş ya da beşten büyük mü? beş mi beşten büyük mü? Evet, bu sayı beş veya beşten büyük. Eğer beş veya beşten büyükse bu yüzde birler basamağını, yani bu altını çizdiğimiz basamağı bir arttırıyoruz ve diyoruz ki yirmi üç virgül binde dokuz yüz altmış sekiz sayısı yaklaşık olarak yirmi üç virgül doksan yediye eşittir. Yaklaşık olarak. Eğer bizim bu istediğimiz basamak bir sonrakinde olduğu gibi beşten küçükse ne yapacağız? Bu soruda da diyor ki yüzde birler basamağına yuvarlayalım diyor. Yüzde birler basamağını hemen işaretliyoruz. Yüzde birler basamağı bu. Diyoruz ki otuz altı virgül binde üç yüz kırk iki sayısı yaklaşık olarak eşittir yirmi üç virgül biz yüzde birler basamağına yuvarlayın diyor. Yani biz en küçük görmek istediğimiz en küçük basamak yüzde birler basamağı. Yüzde birler basamağından daha küçük bir basamak görmek istemiyoruz diyor. Yani bu basamağı atalım deniyor soruda. Biz bakıyoruz bu yuvarlamak istediğimiz basamaktan bir sonraki sayı beşten küçük mü? Evet, beşten küçük. beşten küçükse o zaman bu basamağımız hiç değişmiyor ve dört olarak kalıyor. Hatırlarsanız az önce burada altı varken biz altıyı bir sonraki rakama yuvarlamıştık. Yani sekizde attığımızda doksan altı oluyorken biz o altıyı bir sayı büyütmüştük. Hangi durumda büyütmüştük? altıdan sonra gelen sayı, buradaki sayı eğer beş ise veya beşten büyük bir rakamsa eğer bu altıyı Bir, bir adım büyütüyoruz. Eğer beşten küçükse de burada olduğu gibi olduğu gibi kalıyor. Evet, altında tanımımız var. Diyor ki yuvarlamak istenen basamak belirlenir. Yuvarlanacak basamağın bir sonraki basamağına bakılır. Eğer beş veya beşten büyükse bir sonraki rakama yuvarlanır. beşten küçükse de değişmez. Evet, sıradaki örneğimize bakalım. Burada diyor ki onda birler basamağına yuvarlayalım diyor. Onda birler basamağımız burası. Yani yedi. Biz onda birler basamağından daha küçük bir basamak görmek istemiyoruz. Demek ki onda birler basamağına yuvarlandığına göre o zaman diyoruz ki yetmiş üç tam binde yedi yüz elli sekiz sayısı yaklaşık olarak eşittir yetmiş üç virgül, biz de bu basamak kalacak. Bu basamaktan sonrasını atacağız. Ama atarken kendisinden bir sonraki basamağa bakıyoruz. Bir sonraki basamak beş. beş veya beşten büyükse ne yapıyorduk? Bunu bir arttırıyoruz. O zaman bu sayımız yaklaşık olarak yetmiş üç tam onda sekize eşit. Hemen başka örneğimize bakalım. Bu sayıda ise onda birler basamağına yuvarlayalım diyor. Onda birler basamağına bakıyoruz. Burası doksan dört tam binde sekiz yüz on iki sayısı. Biz sadece ve sadece onda birler basamağını görmek istiyoruz. Onda birler basamağından daha küçük bir basamak istemiyoruz. Çünkü o artık diyoruz ki bu gereksiz bir teferruat. Sadece onda birler basamağı olsun. Onda birler basamağından daha küçük bir basamak olmasın diyoruz. Yani biz bunu atacağız. Atmadan önce diyoruz ki onda birler basamağından sonra gelen sayı hangisi? Onda birler basamağından gelen, onda birler basamağından sonra gelen rakam bir. Bu sayı beşten küçük olduğuna göre o zaman diyoruz ki bu sayı yaklaşık olarak doksan dört doksan dört tam onda sekize yaklaşık olarak doksan dört tam onda sekize eşittir. Ondalık kesirlerde çarpma işlemine geldik. Ondalık kesirlerle çarpma işlemi yaparken çocuklar virgül yokmuş gibi çarpma işlemi yapıyoruz. Nasıl yani? Şimdi sıfır tam binde yüz yirmi dört sayısını yazalım. Altına iki tam yüzde yirmi beş sayısını yazıyorum. Ve bu çarpma işlemini sanki virgül yokmuş gibi yapıyorum. Yani bu sayı, yukarıdaki sayı yüz yirmi dört, aşağıdaki sayı ise iki yüz yirmi beşmiş gibi çarpma işlemi yapıyorum. beş kere dört yirmi, beş kere iki on, iki de elde on iki, beş kere bir beş, bir de elde altı, beş kere sıfır sıfır, iki kere dört sekiz, iki kere iki dört, iki kere bir iki, iki kere sıfır sıfır, iki kere dört sekiz, iki kere iki dört, iki kere bir iki, iki kere sıfır sıfır. Şimdi bu sayıları toplarsam sıfır, sekiz, iki daha on, elde bir, altı, bir daha yedi, dört daha on bir, sekiz daha on dokuz. Elde bir, üç, dört daha yedi. Burası da iki, sıfır. Şimdi virgül yokmuş gibi çarpma işlemi yaptıktan sonra birinci çarpanıma bakıyorum. Birinci çarpanımda virgülden sonra kaç tane rakam var? üç tane. bir, iki ve dört. İkinci çarpanıma bakıyorum. Virgülden sonra kaç basamak var? iki tane. iki ve beş. Toplam benim çarpanlarımda virgülden sonra beş basamak var. O zaman ben burada beş basamak ayıracağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın buradan başladım. Sayım buradan en sağdan başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yani en son nereye geldim? sıfır ile iki arasına geldim. Bu durumda işlemimizin sonucu sıfır virgül yirmi yedi bin dokuz yüz oldu. Evet, bir sonraki işlemimize gelelim. Bir sonraki işlemimizde sıfır tam yüzde otuz beş ile dört tam onda ikiyi çarpıyoruz. Bu işlemi yapmak için sıfır virgül otuz beş ve dört virgül ikiyi yazdıktan sonra az önceki gibi virgül yokmuş gibi çarpma işlemi yapıyorum. iki kere beş on, iki kere üç altı, bir daha yedi, iki kere sıfır sıfır. dört kere beş yirmi, dört kere üç on iki, iki de elde on dört, dört kere sıfır sıfır, elde bir.
sıfır, yedi, dört, bir. Evet, birinci çarpanımda virgülden sonra iki basamak var. İkinci çarpanımda virgülden sonra bir basamak var. Toplarsam toplamda üç basamak var. O zaman ben sonuçtan üç basamak ayıracağım. Yani bu sağ taraftan başlıyorum ve üç basamak ayıracağım buradan. üç basamak ayırırsam birinci basamağım burası, yani yedi ile sıfır arası bir, iki, üç. üç basamak ayırdığımda sonuç bir tam binde dört yüz yetmiş. Evet, ondalık kesirleri onun kuvvetiyle kısa yoldan çarpma işlemine geldik. Bunu aslında biz e, geçen yıl e, ben size uzunluk ölçülerini birbirine dönüştürürken e, göstermiştim hemen kısaca bu işlemi nasıl yaptığımızı. Biz e, onun herhangi bir kuvvetiyle, yani onun kuvveti ne demekti? on, yüz, bin, on bin gibi sayılara onun kuvveti demiştik üslü sayılarda. Onun kuvvetiyle çarparken birin yanında kaç tane sıfır varsa biz virgülümüzü o kadar sağ tarafa taşıyorduk. iki tam binde üç yüz yetmiş beş sayısını on ile çarparsak eğer birin yanında bir tane sıfır olduğuna göre virgülü bir sağa taşırız. O zaman sonuç yirmi üç tam yüzde yetmiş beş. yüz ile çarptığımızda o zaman birin yanında iki tane sıfır olduğuna göre virgülü iki defa sağa taşırız. bin ile çarptığımızda birin yanında üç tane sıfır olduğu için virgülü üç defa sağa taşırsak sonuç iki bin üç yüz yetmiş beş olacaktır. üç tam yüzde yirmi altıyı o zaman on ile çarparsak sonuç otuz iki virgül altı. yüz ile çarparsak sonuç üç yüz yirmi altı. bin ile çarparsak eğer sonuç üç bin iki yüz altmış olacaktır. Evet, ödevimize gelelim. Ödevimizde sizden yaklaşık değere yuvarlamanız gereken bir takım sayılar var. üç tane sayımızı onda birler basamağına, üç tane sayımızı yüzde birler basamağına yuvarlıyorsunuz.
Sonra bir tane çarpma işlemi, bir tane de kısa yoldan çarpma işlemimiz var. Her zamanki gibi ödevimizi aynı adresimize ve de aynı tarihte en son aynı saatte bana gönderiyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.